Arkadaşlar eğer tribün, bak biz aşağı yukarı 2 aydır 3 aydır çok ciddi mücadeleler veriyoruz. Yani gece bizi gündüzümüze katıyor. Ben bu tribünü bir daha bu şekilde görürsem, çoğunuz belki beni tanımıyordur. Biz 6-18 yıldır maçlara gidiyoruz, geliyoruz. Derneğe çünkü maddi manevi sahip şeylerimiz var. Ama ben ne olursa olsun bireysel mücadeleleri yapmak istemiyorum. Şimdi ben bugün de gördüm. Bakıyorum tribüne bakıyoruz, 3 kişi kavga ediyor. Bize de saygısızlık yapıyorlar. Ben evli barklı 30 yaşında adamım. Çoluğum çocuğum var. Sizin için gece gündüz mücadele ediyor. Ben bak burada yemin ediyorum, bir daha yemin ediyorum. Bu tribün böyle olursa, bu kavgalar olursa ben yokum arkadaşlar. O derneğe gelirsiniz, açarsınız derneği, kiraları ödeyebiliyorsanız ödeyin. Mehmet Bey kullanıyor, size biliyorsanız görürsünüz. Ben bunları yaptım ama ben hepinize söylüyorum. Yani çok ciddi mücadeleler veriyor. Eğer ben bir daha bu şekilde olacaksa burada mücadele etmeyin. Ben çoluğumun çocuğumun rızkını kesiyorum, size yediriyorum. Konya'ya gelenler biliyor. 700 milyon cebimden para harcadım. Kimseyi aç bırakmadım, açıkta da bırakmadım, bırakmam da. Ama ayıp ya, bunlar olmaz yani, böyle şeyler olmaz. Yani ben size söylüyorum. Şimdi Eren Başkan da konuştu. Ben kendi fikrimi söyledim. Çok mücadele ediyoruz ama ben de yoruldum. Artık şimdi işimiz de bitiyor. Artık bitiyor. Ben bir kusur yaptıysam hepinizden özür diliyorum. Hepinize hayırlı.
Beyler bak bir tarafı hemen şunu söyleyeyim, şeyiniz alsın. Şimdi burada bak ne güzel tribün oluyor. Tribün güzel şey bakıyorum kalabalık bir insan. Anlatabiliyor muyum? Tam tribün arkası. Buradan 2-3 tane 17 yaşında çocuk kavga ediyor burada. Keyfinden oradan ben kalkıyorum, oradan gidiyor, şeytan diyor. Tribün 15 dakika yok. Onu durduruyor, iki tane para var diyor 17 yaşında gelen bana. Bir kere kavgaya gerek yok. Lan tribün yapacağız amına koyayım. Bak alırım Allah çarpsın kemiklerini kırarım atarım bir daha şeye sokmam. Aynı Allah bir daha yapmasın. Hatadır. Hatadır. Birisi omzuna çarpar, bilmem olur, bir iki olur ayrı konu ama aynı adam bir kere yaparsa Allah çarpsın da sokmam. Sonra diyorlar abiler böyle yapmıyor, abiler bir yanlış bırakıyor, ne yapıyor bak, abiler ne yapıyor? Gelin derneğe gelen var mı? Buraya niye bak, hepimiz arada gidiyoruz. Gelin görün, derneğe geliyor. Alo, Yusuf. Hadi. Gelin görün yani bak. Konya deplasmanı ülkeyi gitti. Adam evli barklı adam. Biz daha 10 yıl, 10 aylık bebeği var. Adam 3 gün yolda gitti geldi, cebinden 700 lira harcadı, bilmem ne yaptı. Bir takım destek gelindi. Şimdi yanlış anlama bizi kim çekmiş? Milyon kazanıyor. 15 tane mahkeme bitirdi. Kavgadan, dövüşten, Göztepe'sinden, ötekinden, zamanında. Beni kim çekmiş? Anlatabiliyor muyum? Kardeş herkes üstüne bak, üstüne Vazifeyi yapsın arkadaşlar. Şu mülayim. Buna bak kaç kişi vardı? Gene 2000 kişi vardı. Kalan sayı 300 kişi. Amına koyayım bir hafta önce internete yazdım. Yalan mı? Herkese haber verdik. Burada var ya, hiç kalmazsa bir 500 kişi kalması lazım. Sonra çıktı abiler bize müdahale etti. Onlar böyle yapıyor falan filan. Kardeşim ilk önce abiler yapıyor yapıyor da. Vazifeyi yapıyor. Bugün bak bir ton ceza yiyeceğiz şimdi. Ama başka bir şey. Ama futbolcu geldi buraya 5 tane çakma. Zaten paramız yok. Beyler bak. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Yer ayakta çakmağımız yok.
Şampiyon olur. Mehmet Bey bir iddia koydu ortaya. Bak bastonu geri getirdi. Ben kasa açtıran geldi iyi dinleyin. Bir ton futbolcu transfer ettik.
Geldi, Salih de geldi.
Bu sene şampiyonluğu oynayacağız. Takıma sahip çıkalım. Deplasmana gideceğiz. Adamlar diyecek ki bana otobüs var, yardımcı ol, mazot ver falan. Ben adama şimdi bu maçta 10 milyar parayı sen sokarsam bana diyecek ki 10 milyar yerine senin sana vereyim de deplasmana gideyim. Anladın mı diyorlar. Anladın mı? Buradan şimdi sizin aranızda bir şey var mı? Aklına bir şey gelecek. Olan derdi.
Mikrofonu uzatalım.
Abicim nereye gidiyorsun? Beyler, bak, hayırlı bir şey konuşun. Bırak bir şey konuşun.
Ne oluyor? Ondan sonra şimdi dedi ya abi. 2000 kişi bağırdı senin arasında 10 millet ne oluyor? O kadar şeyden sırf diye çekiyor gidiyor.
Tabii canım.
Tribüne de geldi. Şimdi herkes birbirine dokunan o birader sen bana şunu yaptın, sen bana bunu yaptın, hemen herkes.
Bak vallahi billahi çok ciddiyim bak tamam oldum. Bak iki tane de dövdüm hakkı demin ama burada öyle dövmeyeceğim. Sokakta sokarım. Kemiklerini kırarım bir tane maça giremez yemin billahi bak zoruma gitti yani. Burada amına koyayım 15 dakika iki tane parayla uğraşıyoruz ya. Hayır öyle. Billahi döverim amına koyayım ya ayıptır amına koyayım. Yapmak istemiyoruz yani. Herkes üstüne üstüne görev yapsın bak. Düzenleri geri getirdik. Arkadaşlar bağırıyor oradan dışarıda kaçıyor. Bilmem ne yapayım anasını. Bizden geri onları da ciddiye almayın. Biz ciddiye almıyoruz. Deplasmana dahi gelemediler. Kombilerini ben veriyordum bugüne kadar. Otobüsleri ben veriyordum. Karınlarını ben doyuruyordum. İpnelik yapıyorlar da sahip çıkmıyor. Ondan böyle olduk aramız bozuldu. Bizden herkes ara gitti. Kötü oldu. Kendi taraftarına bir adam küfür etmez. Ben tarihte böyle bir şey görmedim. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar tribün cahiller yani. Onlar da ciddiye almayın. Orada oluyor bizi inatla koşturuyor. Ya bırak koştursunlar her gün önlerinden geçiyor ben. Delikanlı olan bir şey yapıyor. Dekanım orada benim. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntısı olan geliyor yani bir şey yapıyor. Aralarından geçiyor bir şey demiyorlar. Burada bir araya geçiyor falan filan. Ciddiye almayın. Kimseyi ciddiye almayın. Onu diyorum. Kavga yok, bir şey yok. Bucaspor destekleyeceğiz. Galyana gelmeyin. Bak galyana gelmeyin. Bu takımı şampiyon yapacağız. Bu takım iddialı arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum.